Deniz'in çıkmasını bekledim. Seninle konuşmam lazım Defne.
Tamam, gel içeri.
Çok kötüyüm ya.
Ben de öyle. Deniz de. Hepimiz kötüyüz. İyi olunacak bir durumda değiliz.
Ama evden taşınmasını bir türlü anlayamıyorum. Babama daha söyleyemedim. Eminim o da duyunca çok üzülecek. Sen ne düşünüyorsun Defne? Deniz tavrını açıkça ortaya koydu ama ben senin ne düşündüğünü hala bilmiyorum.
Deniz'den farklı değil. Ben de Yaşar'la aynı ortamda olmak istemiyorum. Sen böyle bir evliliğe karar vererek arkadaşlığımıza son noktayı koydun Işık.
Neden bu kadar sertsiniz? Hadi Deniz'i anladım ama sen? Sen nasıl oluyor da bunca yıllık arkadaşlığımızı bir kalemde silip atabiliyorsun?
Hiç anlamıyorsun değil mi?
Hayır, anlamıyorum.
Aç gözünü artık Işık. Hayat senin zannettiğin gibi değil. Sert şeyler yaşıyoruz Işık. Ülkede neler oluyor farkında değil misin? Eğer olanlarla ilgilenseydin bu soruyu sormazdın zaten. Sen Yaşar'la evlilik kararı alarak bir taraf oluyorsun Işık. Bizim karşımızda olan taraf. Unutma, bu iki taraf birbirine silah çekiyor artık. Birbirlerini öldürmeye başladılar Işık. Böyle bir ortamda evliliğini hoş görmemizi nasıl beklersin? Nasıl bu kadar kör olabiliyorsun Işık?
Yani artık benimle görüşmeyeceksiniz, öyle mi?
Hayır, maalesef görüşemeyeceğiz.
Sen sonradan yumuşadı demedin mi?
Yumuşadı ama çok uğraştım Necdet. Ahmet'e öfkeli. O kadar öfkeli ki onun getirdiği kitabı fırlatıp atmış. Kitaba kızıyor.
Ha, tabii. Şimdi Ahmet'i hadiselerin sorumlusu olarak görüyor. Birdenbire ortaya çıktı ve her şeyi değiştirdi. Böyle düşünüyor olmalı.
Sana böyle mi dedi?
Yok canım. Ben tahmin yürütüyorum. Artık hepimiz birer pedagog olduğumuz için onun için söyledim.
Kusura bakma. Vize sınavı vardı, erken çıkamadım. Kızdın mı bana?
Yo, hayır.
E o zaman kime kızdın? Birine bozulmuşsun sen.
Defne ve Deniz'le kavga ettik.
Neden?
Seninle evlenmeye karar verdiğimizi söyledim.
Kızdılar değil mi? Hiç şaşırmadım. Bunu bekliyordum.
Artık benimle görüşmeyeceklermiş Yaşar ikisi de. Deniz eşyalarını toplayıp Defne'ye gitti.
Verdiğin karardan pişmansın Işık.
Hayır değilim. Hiç değilim hem de ben. Seni de üzdüm değil mi?
Yo. Senin üzüntün benim üzüntüm.
Canım benim.
Durumu çok iyi idare etmişsiniz. Tebrik ederim. Şimdi Rüya'nın tepkilerine iyice bakmamız lazım. Endişenizde haklısınız. Babasına karşı hırçınlaşması, ona kızması çok normal. Alıştığı düzenin değişeceğinden korkuyor çünkü. Bu konuda kendini güvende hissetmeli. Şimdi sizin babası için ne düşündüğünüzü merak edecek. Bunu çok önemseyecek.
Tahmin ediyorum çünkü sorgu sual başladı bile.
Olumsuz bir şey hissetmemeli. O zaman sözünü ettiğiniz hırçınlık düşmanlığa dönebilir.
Tabii.
Travmayı atlatması da zorlaşır değil mi?
Evet öyle. Ama ben size güveniyorum. Ahmet Bey de sabah erkenden gelip benimle konuştu. O da kızıyla çok ilgili. Rüya çok şanslı bir çocuk.
Sen hangi cesaretle bu işe kalkıştın bilmiyorum ama fazla umutlanma. Işık'ın şimdi aşktan gözü kör olabilir. Okuduğunu zannettiğin o kitaplarla da onu kandırmış olabilirsin ama günün birinde ne mal olduğunu o da görecek. Bu kesin olacak biliyorsun değil mi? Bakalım o zaman ne yapacaksın?
Sen hayal kurmaya devam et.
Kim hayal kuruyor? Göreceksin o zaman.
Engel olamadığın için kızıyorsun değil mi? Çok uğraştın ama olmadı. Onu benden koparamadın. Demek ki her istediğin olmuyormuş. Düzeni değiştirmeye sıvanmadan önce neden ışığı bile yolundan çeviremedin bunu düşün.
Boşuna sevinme Yaşar. Bu iş fazla uzun sürmez. Bakalım o zaman da böyle sırıtacak mısın?
Madem istemiyorlar ben de onlarla görüşmem.
Dur bakalım, hemen acele karar verme öyle. Deniz de Defne de seni çok sever. Kolay mı öyle görüşmeyeceğim artık demek?
Ya yüzlerinin halini görseydim bana hak verirdim baba. Sanki can düşmanları ile evleniyorum.
Alışırlar, merak etme sen. Gel. Biraz sabırlı ol, göreceksin.
Baba kafam karma karışık. Ben odama gidip biraz dinleneyim.
Tamam canım. Ben de çıkıp bir şeyler alacağım. Evde de yiyecek hiçbir şey kalmamış.
Tamam.
Bunca olaylar yaşayıp sonunda kızımızdan saklı yaşadığımıza inanamıyorum.
Ya gözünü dikmiş bize bakıyor cimcime. Polis gibi.
Doğru.
Ne bu?
Aç bak bakalım.
Rüya Gürsoy.
Şimdilik kağıt üstünde. Sende kalsın istersen.
Tamam.
Ben yarın sabah zaten senin iş yerine gelecektim enişte.
Biliyorum. Işık söyledi ama olanlara o kadar çok canım sıkıldı ki yarına kadar bekleyemedim.
Sorma, benim de canım çok sıkıldı. Hala inanmak istemiyorum.
Deniz, onu seviyor. Bunu kabul etmekten başka çaremiz yok. Yasemin'e olanları hatırla. Bunu bir kere daha yaşamak istemiyorum.
Sen kendi açından haklısın enişte. Ama biz de haklıyız. Yaşar'la aynı tarafta olmamızın imkanı yok. Sen bakma Işık'a. Bu konuyu yüz kere konuştuk onunla yüz yüze. Nesine üzülüyor anlamadım ki. Sürpriz de değil. Asıl üzülen biziz burada.
Ama o senin kuzenin. Siz birbirinize daha çok yakındınız. Düşmanlıktan hayatı kaçırıyorsun Deniz.
Bu düşmanlığı ben yaratmadım enişte.
Geçen yıl Sorbonne işgalini yapan öğrencilerin sözünü hatırla. Onu habire bize örnek veren sen değil miydin?
Mesele düzeni değil, hayatı değiştirmek değil mi? Ben bu sözü çok seviyorum enişte. Bence çok doğru.
O zaman Yaşar'la aranızda halledilmeyen şey nedir? Ona düşmanına bakar gibi bakmazsan belki başka bir Yaşar görürsün.
Dediklerini anlıyorum enişte. Ama hayatı değiştirmek için önce düzenin değişmesi gerekiyor. Bunu unutma. Biz de işte Yaşar'la tam bu noktada tarafız artık. Onun için Işık'ın bir an evvel bizden ayrı yaşamaya alışması gerekiyor. O benim sadece kuzenim değil, en yakın arkadaşım. Her şeyimi onunla paylaştım ben enişte. Üzülmüyor muyum sanıyorsun? O kadar çok üzülüyorum ki. Ama maalesef şu geldiğimiz noktada başka bir çözüm yok.
Ziyaretçiniz var. Her zaman olduğu gibi. Yusuf.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba.
Hoş geldin abi.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldin Yusuf abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi geç.
Nasılsınız? Rahatınız yerinde mi?
İyiyiz abi.
Gayet iyiyiz. Cezaevindeki arkadaşlarla aramız iyi. Değil mi Alparslan?
Öyle, seviyorlar bizi. Biz çok seviyoruz ama bir tek Ruhi Su'ya alıştıramadık onları. Kovboy mu bu, nasıl böyle söylüyor diyorlar.
Ee, kulakları alışık değil ondan.
Deniz'in bol bol selamı var size. Ne zaman çıkacaklar diye soruyor. Ankara'da gizli kapaklı bizden söz ediyorlar. Genellikle dağcılar diye anılıyoruz. Kimisi fokocular diyor. Bunu diyen daha çok Mahirler. Dede Hüseyin, senin şu erikler çiçek açınca muhabbeti de yayıldıkça yayıldı. Herkesin dilinde artık. Erikler çiçek açınca dağa çıkacak diyorlar.
Öyle olacak desinler.
Peki düşündüklerimizi Deniz'e aktardın mı? Ne diyor? Hapisten ne zaman çıkacağını tahmin ediyor?
Diğerleriyle de falan konuştular mı?
Deniz'le konuştuk. İstanbullular da gelip gidiyor yanına. Deniz, eriklerin çiçek açmasını fazla beklemeyelim diyor.
Önce silah için para bulmamız lazım. Bu yaz topladıklarınız anca nefes aldırır. Daha fazlasına ihtiyaç var. Bunun için bir iki iş yapmamız gerekiyor.
Evet, gereksiz işlerden bütün güçlerimizi çekmeliyiz.
Abi buyur çayın. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Dernek mernek işlerini bırakacağız artık. Kitap kalem işlerinin de miadı doldu.
Bu defa baştan sona iyice bir konuşun Deniz'le.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.